Bilge Yüzarsif Hazretlerine atılan iftiralar nasıl kaldırılabilir?
Efendinin yanına dön ve ellerini kesen kadınların macerasının ne olduğunu araştırmasını söyle.
Züleyha'dan çok hatalı olan benim. Eğer Amonhotep bu suçsuz genci niçin yıllarca zindana attın diye sorarsa ona ne cevap veririm?
Yüzarsif'i gördüğünüzde başınıza ne geldi?
İffet ve takva abidesi olan Yusuf'tan kaynaklanan bir günaha tanık olmadık efendim.
Yüzarsif'e suçsuzluğu ve masumluğunun bizim için ispat edildiğini söyleyin. Biz ona saygı gösterecek ve onu en yakın dostlarımızdan yapacağız. Onu saygıyla yanımıza getirin.
Dördüncü Amonhotep'e selam.
Büyük bilge Yüzarsif'e selam olsun.
Bir gün büyüyeceksin ve makam mevki sahibi olacaksın.
Hazreti Yusuf yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.